Abi tantuni etini neden yapıyorsunuz?
Abi tantuni dana yağsız, sıfır yağsız, sinirsiz dana butundan.
Peki bu işlem biraz zor değil mi?
Bu işlem biraz ağır, biraz uğraştırıcı bir şey. Biraz uğraşmak lazım.
Evet.
Küçük küçük doğramak lazım.
Evet.
Yoksa randıman vermez abi.
Peki siz tantuni etini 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 yani mesela yaparken çok bilginiz var da mesela pişirirken de aynı e, ustalığı sergileyebiliyor musunuz?
Tabii ki. Tantuni bizim işimiz.
Tantuni yapabiliyor musun evde?
Tabii tabii tabii.
Güzel oluyor mu?
Oo. Evde yaptığın tantuniden yesen var ya, dışarıda yemezsin tantuni.
Hı. Gerçek.
Tabii ki.
Abi tan- tantuni sadece kızartıyorsun değil mi? Yoksa haşlıyorsun önceden.
Yağda yok, yağda, sade yağda.
Şimdi ben bu eti aldım. Dedim ki e, Yunus Usta bana bu eti yap. Ben bunu nasıl götürüp evde tantuni yapacağım?
Şimdi bunu götüreceğim. Hafif yağda böyle kızartacaksın, kızartacaksın. Ondan sonra piştikten sonra bunun bu şu keskiler var ya, böyle eze eze pişireceksin.
Evet.
Ne kadar küçük olsa o kadar iyi.
Ez. Ezecen mi?
Yani bu pişerken mesela şey var, öyle şeyler var, böyle üstüne vuruyorlar.
Hı.
Şey büyük ocakta normalde. Tavada mı yapıyoruz yenge siz bunu?
Benim de böyle sacım var. Böyle bu şey var ya, şöyle sacım var.
Sacda he. Aynen.
Ya.
Kenarda doğru alıyorsun.
Sacda. Sağ ol abla, hoş geldin.
Bende de var bir tane ondan evde.
Sacda yapıyorum bunu. Sonra işte soğanını doğruyorsun içine. Domatesini falan.
Ondan sonra salataya göre.
Çok lezzet, çok lezzetli bir şey. Yani eh, soğan, salata.
Steindamm'da satılan öyle değil. Sadece et. Et ve salata.
Zaten sadece etle salata oluyor tantuni.
Ya.
Salata aslında içinde soğanla beraber pişse daha güzel olmuyor mu?
Bilmiyorum, denemedim.
Mersin tantunisinden söz ediyorsun ha.
Evet. Soğan,
Seninki güveç oluyor artık. Soğan, hani güveç soğanla yapılmaz ama yani soğanlı güveç gibi oluyor.
et bu
Ya.
Et sote gibi oluyor.
küçük tantuni ya o soğan zaten kayboluyor içinde. Sade tadı kalıyor.
Ya.
Çok lezzetli oluyor. O soğanın suyunu da soğanı rendeledikten sonra o suyunu böyle sıkıp o da iyi oluyor.
Alsam?
Sen soğanı rendelediğin zaman suyu falan çıkıyor ya.
Evet abi.
Biraz önce yaptım. O suyunu da döksen yetiyor.
Ama abi bunun işçiliği de uğraştırıyor insanı valla.
Tabii.
Ya.
Biraz uğraşmak lazım.
İşte tantuni de bu kadar.